Tasarım elektronik projelerinden birisi daha. Para dezenfekte cihazı. Sistem tamamen otomatik çalışmakta. Açma kapama butonuna basıyoruz. Kontrolünü yapıyor. Daha sonra bir para alıyoruz elimize. Sensörleri vasıtasıyla buradan parayı gösteriyoruz. Para içeri girdi. Dezenfekte ediliyor. Bitince geri verecek. Evet, paramız geri geldi. Tekrar veriyoruz. Evet, parayı karıştırmadan vermek önemli. Dezenfekte yapılıyor. Parayı geri verdi. Bir başka para deneyelim. Buraları karışık olursa parayı alması zorlaşıyor sistemin. Para içeri girince otomatik tanıyor. Dezenfekte ediyor. Daha sonrasında geri veriyor. Başka bir para deneyelim.
Dünyanın hiçbir yöresinde bulunmayan bir huzur ortamında bulunan
Evet. Bir başka parayla deneyelim. Biraz karışık ama.
Güzel şifa kokuları yumurladı. Hele gün batımında sevdikleriyle birlikte yerlerde dolaşırken kumsalda uzanmak ihtiyacı büyük bir bulunmakla anlaşılabilir. Muğla'da henüz 1124 kilometre uzunluğundaki her yıl 3 milyondan fazla
Evet, sistem bu şekilde çalışıyor. Teşekkürler. Tasarım Elektronik'i takip edin.
Uçmak istediğiniz kendiniz karar verin.